İmam Gazali, Ahiret Âleminin Gizemleri. İnsanlık tarihi boyunca en çok merak edilen konulardan biri, ölümden sonra ne olduğu sorusudur. Ahiret alemi sadece dini metinlerde değil, aynı zamanda felsefi tartışmalarda, şiirlerde, hikayelerde ve halk arasında da sürekli gündemde olan derin bir meseledir. Doğumla başlayan bu yolculuk, ölümle son bulmuyor. Aksine başka bir başlangıcın kapısını aralıyor. Bu kapının ardında ne var? Ruh nereye gider? Hesap günü gerçekten var mı? Cennet ve cehennem nasıl birer gerçekliktir? Bu sorulara yüzyıllar boyunca sayısız alim cevap aramış, farklı yorumlar getirmiştir. Ancak bu arayışta en çok dikkat çeken isimlerden biri hiç şüphesiz İmam Gazali olmuştur. Gazali hem akli hem de kalbi boyutlarıyla meselelere yaklaşarak yalnızca ilmi açıklamalar yapmakla kalmamış, aynı zamanda derin bir içsel tefekkür süreciyle hakikate ulaşmaya çalışmıştır. Onun eserleri yalnızca yaşadığı dönemin insanlarını değil, yüzyıllar sonrasını da etkileyen bir aydınlanma kaynağı olmuştur. Bu metinde İmam Gazali'nin bakış açısından ahiret aleminin beş temel gizemine odaklanacağız. Her bir bölümde ölümden sonraki yaşamın farklı bir yönünü hem Gazali'nin eserlerinden hem de tasavvufi anlayıştan hareketle detaylı şekilde ele alacağız. Okuyucuyu yalnızca bilgilendirmeyi değil, aynı zamanda ruhsal bir farkındalığa yönlendirmeyi amaçlıyoruz. Her başlık, manevi bir kapının aralanması gibi kendi içinde derin sırlar barındırmakta ve okuyucunun içsel dünyasında yeni bir farkındalık yaratmayı hedeflemektedir. Hazırsanız ilk sır kapısını birlikte aralayalım. Ölümün hakikati ve ruhun bedenle vedası. Ölümün hakikati ve ruhun bedenle vedası. Ölüm birçok insan için korkutucu bir sondur. Ancak İmam Gazali'ye göre ölüm bir son değil, aksine bir geçiştir. Ölüm, ruhun bu dünya zindanından kurtularak asıl yurduna, yani ebedi aleme yönelmesidir. Bu nedenle Gazali, ölümü bir yok oluş olarak değil, aksine bir dirilişin başlangıcı olarak tanımlar. İnsan bedeni toprağa dönerken ruh semaya doğru yükselir. Bu yükseliş sıradan bir hareket değil, varoluşun özüne dönüş anlamına gelir. İmam Gazali'nin meşhur eseri İhya-ul Ulumuddin'de ölüm anı ayrıntılı olarak anlatılır. Ona göre ölüm sırasında melekler insanın yanına gelir. Eğer kişi salih biri ise melekler rahmetle yaklaşır, yok eğer nefsiyle yaşamış biri ise korku ve dehşetle karşılaşır. Bu an dünyada yapılan her şeyin karşılığını hissedildiği ilk andır. Ölüm adeta ruhun dünyadaki izlerinden arınması sürecidir. İnsan dünyadaki niyetleriyle, amelleriyle ve kalbinin yönelişiyle yüzleşir.
Gazali'ye göre ruhun bedenden ayrılması kolay bir olay değildir. Zira ruh bedene alışmıştır. Bu dünyayla bağlar kurmuştur. Ancak salih bir kul için bu ayrılık bir rahmet olur. Tıpkı uzun süren bir gurbetten sonra yurduna dönen bir yolcunun huzuru gibi. Fakat nefsin peşinden giden bir ruh için bu ayrılık acı vericidir. Çünkü ruh, gitmemek istediği bir yere zorla götürülüyordur. Bu süreçte en önemli kavramlardan biri hüsnü hatime, yani güzel bir sonla bu dünyadan ayrılmaktır. Gazali bir insanın ömrü boyunca yaptığı duaların, ibadetlerin ve niyetlerin ölüm anında nasıl karşılık bulduğunu anlatır. O an, bir bakıma kişinin hakiki kimliğinin ortaya çıktığı andır. Bütün maskeler düşer, bütün dünyevi ünvanlar silinir ve geriye sadece ruhun çıplak hakikati kalır. Ölümle birlikte başlayan bu yolculuk, ruhun kabir alemine geçmesiyle devam eder. Gazali'ye göre kabir ya cennet bahçelerinden bir bahçe ya da cehennem çukurlarından bir çukur olabilir. Bu kişinin dünyadaki yaşamıyla doğrudan bağlantılıdır. Ruh kabirde yalnız değildir. Melekler ona gelir, sorular sorar. Rabbin kimdir? Peygamberin kimdir? Kitabın nedir? Bu sorulara verilen cevaplar, kişinin hakikate ne kadar yakın olduğunu gösterir. İmam Gazali, bu süreci anlamanın insana dünyada nasıl yaşaması gerektiği konusunda da rehberlik edeceğini söyler. Ölümü anlamayan bir insan hayatı da anlamlandıramaz. Çünkü ölüm, hayatın nereye yöneldiğini gösteren pusuladır. Bu nedenle Gazali'nin ahiret anlayışı sadece ölümden sonraya dair bilgi vermekle kalmaz. Aynı zamanda dünya hayatını nasıl yaşamak gerektiğini de öğretir. Sonuç olarak ölümün hakikati yalnızca bir bilgi meselesi değil, bir bilinç meselesidir. Bu bilince sahip olan kişi her anını farkındalıkla yaşar, kalbini arındırır, nefsine karşı mücadele eder. Böylece ölüm onun için bir korku değil, beklenen bir vuslat olur. Bu vuslat, her insanın kendi hakikatine doğru yaptığı en büyük yolculuktur. Eğer siz de bu derin hakikatleri keşfetmek, ruhsal yolculuğunuzda adım adım ilerlemek istiyorsanız, kanalımıza abone olmayı ve katıl butonuyla manevi topluluğumuza destek vermeyi unutmayın. Birlikte çıktığımız bu yolda her yeni videoda başka bir sır kapısını aralayacağız.
Kabir, İnsanın ölümden sonra karşılaştığı ilk durağın adıdır. Fakat bu durak yalnızca bir bedenin toprağa konduğu fiziki bir yer değildir. İmam Gazali'ye göre kabir, hakikatte ruhun dünyadan ayrıldıktan sonra girdiği ara bir alemdir. Bu alem hem dünya ile ahiret arasında bir geçit hem de kişinin dünya hayatının bir yansımasıdır. Kabir hayatı, kimileri için sonsuz bir huzurun başlangıcı iken, kimileri için ebedi pişmanlık ve azabın ilk durağıdır.
Gazali, kabir alemini anlatırken onun manevi bir yönü olduğuna özellikle dikkat çeker. Dışarıdan bakıldığında bir insanın mezarı taş, toprak ve birkaç çiçekten ibaret gibi görünür. Ancak bu kabir içeride bambaşka bir gerçekliğe kapı aralamaktadır. Ruh burada dünya hayatının muhasebesine başlar. Çünkü kabir, kişinin hayatının tüm yönleriyle yüzleştiği ilk duraktır. Artık insanlar yoktur. Makamlar yoktur, alkışlar, övgüler yoktur. Sadece ruh, kendi iç sesi ve ilahi hakikatle baş başadır. İmam Gazali, kabir azabının ya da nimetinin kişinin dünyada yaptıklarıyla doğrudan ilgili olduğunu söyler. Kabir bazen öyle bir genişler ki göz alabildiğine uzanır. Bazen de öyle daralır ki insan sanki taşların arasında eziliyormuş gibi hisseder. Bunun nedeni ruhun taşıdığı yüklerdir. Eğer bir insan dünyada kalbini temiz tutmuş, insanlara iyilikle yaklaşmış, ibadetlerini ihlasla yapmışsa ruhu da hafiflemiş olur ve kabirde ferahlıkla karşılaşır. Ancak nefsiyle yaşayan, kin, kibir ve dünya hırsıyla yoğrulmuş bir ruh için kabir, karanlık ve sıkıcıdır. Kabirde insanın karşılaştığı ilk şeylerden biri, Münker ve Nekir adlı meleklerin sorularıdır. Bu sorular dışsal bir sınav gibi görünse de aslında kişinin içsel hakikatiyle yüzleşmesidir. Rabbin kimdir sorusu yalnızca bir bilgi sorusu değil, kişinin Rabbine olan sadakati, teslimiyeti ve sevgisinin ölçülmesidir. Peygamberin kimdir sorusu, sünnet-i seniyeye bağlılığı ve hayatını ona göre şekillendirip şekillendirmediğiyle ilgilidir. Kitabın nedir sorusuysa, Kur'an-ı Kerim'in hayatındaki yeriyle ilgilidir. Bu sorulara verilen cevaplar, kişinin gerçek kimliğini ortaya koyar. İmam Gazali, bu soruların cevabının kişinin zihinsel bilgisinden ziyade kalbi durumuna göre şekilleneceğini belirtir. Çünkü ölümle birlikte akıl ve beden zayıflar, fakat kalbin derinliklerindeki hakikat ortaya çıkar. Eğer bir kişi hayatı boyunca Allah'a yakın yaşamışsa, bu sorulara kalpten gelen cevaplar verir ve kabir onun için bir nur haline dönüşür. Ama hayatı gaflet içinde geçen bir ruh, ne kadar çok dini bilgiye sahip olsa da bu sorulara cevap veremez. Çünkü bilgiyle amel arasında bir bağ kurmamıştır. Kabirde ruhun karşılaştığı bir diğer sırsa amel defteriyle yüzleşmesidir. Gazali'ye göre her insanın sağında ve solunda bulunan kiramen katibin melekleri kişinin tüm hayatını kayıt altına alır. Bu defter kişinin yapıp ettiklerinin sadece bir dışsal kaydı değil, aynı zamanda niyetlerinin, düşüncelerinin ve kalbinin yönelişlerinin de yansımasıdır. Kabirde bu defter ruhun önüne serilir. Artık hiçbir şey gizli değildir. En gizli düşünceler, en derin korkular ve bastırılmış duygular bile ortaya çıkar.
Kabir, hakikatin tamamen açığa çıktığı ilk duraktır. Bu yüzden Gazali, dünyada yaşarken insanın sık sık nefsiyle hesaplaşmasını, kalbini kontrol etmesini ve kendini sorgulamasını önerir. Çünkü kabirdeki sorgulama, dünyadaki gibi erteleme şansı tanımaz. O alemde zaman bitmiştir. Amel etme fırsatı kalmamıştır. Sadece sonuçlar vardır. Kabir hayatı aynı zamanda ruhun yalnızlıkla tanıştığı yerdir. Dünya hayatında kalabalıklar içinde kaybolan, sesler arasında kendi iç sesini duyamayan insan burada yalnız kalır. Bu yalnızlık ilk başta ürkütücü gelebilir. Ancak ruhu temiz olan kişi için bu yalnızlık bir tefekkür, bir huzur ve bir yakınlıktır. Allah'la baş başa kalma fırsatıdır. Ama kalbi karanlıklarla dolu olan kişi için bu yalnızlık bir hapis, bir azap, bir çaresizliktir. Kabir bir anlamda ruhun iç alemidir. Orada ne varsa bu dünyada nasıl bir hayat yaşadıysak kabirde onu buluruz. Gazali bu yüzden kabir ziyaretlerini önemser. Mezarlıkların sadece ölülerin değil, yaşayanların da eğitildiği yerler olduklarını söyler. Çünkü kabirleri ziyaret eden kişi kendi sonunu hatırlar, dünya hırslarından uzaklaşır ve gerçek hayatın ne olduğunu düşünmeye başlar. Kabir hayatının sırlarını anlamak, dünyada nasıl yaşamak gerektiğine dair güçlü bir farkındalık kazandırır. Gazali, bu farkındalığın yalnızca bilgiyle değil, sürekli bir içsel muhasebe ve kalbi arınmayla mümkün olduğunu vurgular. Çünkü kabir hayatı, insanın kendisiyle ve Yaradanıyla baş başa kaldığı hakikat aynasıdır. Eğer bu sır dolu yolculukta birlikte ilerlemeye devam etmek, kalbinizi derinleştirmek ve ruhsal hakikatlere daha fazla yaklaşmak istiyorsanız, şimdi kanalımıza abone olun ve katıl butonuna tıklayarak topluluğumuzun bir parçası olun. Her yeni adımda birlikte daha derine inecek, ahiret aleminin bilinmeyen kapılarını birlikte aralayacağız.
Mahşer günü ve ilahi adaletin tecellisi. İnsanlık tarihi boyunca adalet arayışı hep var olmuştur. Ancak dünya hayatında bu adaletin eksik kaldığı, zulmün hakim olduğu zamanlar çokça yaşanmıştır. Peki ya mazlumların hesabı nerede sorulacak? Zalimler gerçekten yanına mı kalacak? İşte İmam Gazali'ye göre mahşer günü, bu adaletin eksiksiz ve kusursuz bir şekilde tecelli edeceği gündür. Herkesin kendi ameliyle yüzleşeceği, hiçbir şeyin gizli kalmayacağı bu büyük buluşma, ahiret aleminin en sarsıcı sahnelerinden biridir. Gazali, mahşer gününü anlatırken onu hem ilahi kudretin hem de ilahi rahmetin tecelli ettiği muazzam bir gün olarak tanımlar. Bugün, dünya zamanıyla kıyaslanamayacak kadar uzun ve derinlikli bir süreçtir. İnsanlar diriltilir, bedenler yeniden yaratılır ve herkes küçük büyük demeden tüm yaptıklarının karşısına çıkarılır. Gözlerin korkudan donup kaldığı, dillerin tutulduğu, kalplerin dehşetle çarptığı o gün her şeyin ama her şeyin ortaya döküldüğü bir hesap günüdür.
İmam Gazali'nin eserlerinde mahşer sahnesi detaylarıyla tasvir edilir. Ona göre her insan kendi amel defteriyle çağrılır. O defterde yazanlar sadece dışsal davranışlar değil, kişinin niyeti, samimiyeti, kalbindeki düşünceler bile yer alır. Çünkü ilahi adalet sadece görünenle değil, görünmeyenin de hesabını sorar. Bu yüzden mahşer günü, adaletin en ince ayrıntısına kadar gerçekleştiği gündür. Mahşer meydanında insanlar çeşitli gruplara ayrılır. Kimi nur gibi parlar, kimi yüzünü yere eğmiştir. Kimi sevinçle Rabbine kavuşmayı beklerken, kimi utançtan yerin dibine girmek ister. Burada en çok konuşulan şey keşkelerdir. Keşke daha fazla ibadet etseydim, keşke kalp kırmasaydım, keşke hakkı savunsaydım. Ama artık dönüş yoktur. Bu nedenle Gazali, dünya hayatını amel tarlası olarak görür. Mahşerse bu tarlanın hasat edildiği yerdir. Mahşer gününün en dikkat çekici anlarından biri mizan anıdır. Mizan, yani ilahi terazi, kişinin amellerini tartmak için kurulur. Bu terazi sadece miktarı değil, ağırlığı da ölçer. Yani az görünen bir amel, niyeti temizse ağır gelebilir, büyük görünen bir amelse riyadan dolayı hafif olabilir. Gazali'ye göre mizanın terazisinde kalbin içi, amelin özü ve niyetin derinliği tartılır. Bu, adaletin en ince çizgisiyle uygulanmasıdır. Gazali, mahşer gününün korkutucu yanlarının yanı sıra umut dolu bir boyutunu da anlatır. O da şefaattır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetine şefaat etmesi, salih kulların sevdiklerine aracılık yapması gibi güzellikler de bugün de tecelli eder. Bu, Allah'ın sonsuz merhametinin bir yansımasıdır. Ancak bu şefaate layık olabilmek için dünyada belli bir yaşam tarzı sürmek gerekir. İhlasla yapılan ibadetler, gizlice yapılan sadakalar, kırık kalpleri onaran davranışlar bu şefaat kapılarını aralar. Mahşer günü aynı zamanda toplumsal adaletin de tecelli ettiği bir gündür. Dünya hayatında zulme uğramış, hakkı yenmiş kişiler burada haklarını alır. Kimi zaman bir tebessüm, bir kelime, bir bakış bile hesap edilir. Bu yönüyle mahşer, insana her anının değerli olduğunu hatırlatır. Çünkü her an kayıt altındadır. Gazali bu yüzden dilin, gözün, kalbin ve hatta hayallerin bile temiz tutulması gerektiğini vurgular. Çünkü mahşer gününde insan sadece ellerinden yaptıklarından değil, kalbinden geçenlerden de sorguya çekilecektir. Mahşer günü aynı zamanda insanların gerçek kimliklerinin ortaya çıktığı bir sahnedir. Dünya hayatında kibirli, güçlü, zengin, itibarlı olanlar burada eşitlenir. Sadece takva sahibi olanlar öne çıkar. Bugün kimsenin kimseye yardım edemediği, annenin evladından, kardeşin kardeşinden kaçtığı bir gündür. Herkes kendi derdindedir. Gazali bu yüzden bu dünyanın cazibesine kapılmadan kalbi Allah'a yöneltmenin önemini vurgular. Çünkü o gün Allah'tan başka sığınacak hiçbir yer yoktur.
Sonuç olarak mahşer günü, insanın ilahi adaletle yüzleştiği, hakikatin tüm çıplaklığıyla ortaya çıktığı bir hesap günüdür. Bugünü unutmadan yaşamak insanı hem dünyada adil kılar hem de ahirete hazırlıklı hale getirir. Gazali'nin mahşer tasviri sadece korkutmak için değil, insanı uyandırmak, sarsmak ve özüne döndürmek için yapılmıştır. Çünkü mahşeri anlayan bir insan hayata başka bir gözle bakar. Eğer bu derin hakikatleri öğrenmeye ve içsel yolculuğunuzda daha da ilerlemeye kararlıysanız, şimdi kanalımıza abone olun ve katıl butonuna tıklayarak manevi topluluğumuza destek verin. Birlikte mahşer meydanının sırlarını anlamaya, hakikate biraz daha yaklaşmaya devam edelim.
Sırat Köprüsü ve Kalbin Yolculuğu. Mahşer gününden sonra insanın karşılaştığı en çarpıcı duraklardan biri Sırat Köprüsü'dür. Bu köprü cennet ile cehennem arasına kurulmuş, inceliği kılıçtan keskin, keskinliği kıldan ince olarak tasvir edilen manevi bir geçittir. Ancak bu anlatımlar sadece fiziksel bir köprüyü değil, aynı zamanda ruhun içsel yolculuğunu, kalbin hassas terazisini ve insanın hakikate olan yakınlığını temsil eder. İmam Gazali'ye göre sırat yalnızca bir geçit değil, kişinin dünya hayatındaki tüm manevi duruşunun özetidir. Bu köprüde düşenler sadece ayakları takılanlar değil, kalpleri hakikatten uzaklaşmış olanlardır. Gazali sıratı anlatırken, onun zahiri kadar batıni boyutunu da ön plana çıkarır. Ona göre bu köprüden geçiş sadece bedenin değil, ruhun da sınavıdır. Dünya hayatında dürüstlükle, takvayla, sabırla, sadakatle yaşamış olanlar bu köprüden nur gibi geçerken, nefsin peşinden gitmiş, adaletsizliğe göz yummuş, kalbini kirletmiş olanlar için bu köprü dikenli, karanlık ve zorlu bir yoldur. Çünkü her adımda kişinin kendi ameli, kendi hali, kendi niyeti ayağına takılır. Sırat Köprüsü'nün gerçekliği aslında kişinin kalbindeki sıratla başlar. Gazali, her insanın içinde bir sırat taşıdığını, bu sıratın kişinin niyetleriyle, davranışlarıyla, ibadetleriyle şekillendiğini söyler. Kalbini arındıran, nefsini terbiye eden ve hayatını Allah rızasına göre düzenleyen kimseler için sırat bir nur yoluna dönüşür. Ancak kibir, riya, haset, zulüm gibi manevi hastalıklarla yoğrulmuş bir kalp için bu geçit aşılması neredeyse imkansız bir uçuruma dönüşür. İmam Gazali, sırattan geçişin hızının kişiye göre değişeceğini de ifade eder. Kimisi göz açıp kapayıncaya kadar geçer, kimisi yürüyerek, kimisi sürünerek, kimisi ise geçemeden düşer.
Bu fark dünya hayatında manevi birikimle ilgilidir. Bir insan ne kadar Allah'a yakın yaşamışsa, ne kadar ihlasla ibadet etmiş, ne kadar kul hakkına dikkat etmişse, o kadar hızlı ve güvenli geçer. Çünkü sırat, kalbin nuruyla aydınlanır. Gazali, Sırat Köprüsü'nü geçmek isteyen insanların yüklerinden de bahseder. Bu yükler, dünyada taşınan ama fark edilmeyen manevi ağırlıklardır. Kin, öfke, hırs, gösteriş, dedikodu, gıybet, iftira gibi ruhu karartan unsurlar, sırat üzerinde insanın ayağına bağlanan zincirler gibidir. Oysa tevbe, sabır, şükür, merhamet, affedicilik gibi davranışlar bu yükleri hafifleten, sıratı geçilebilir kılan manevi kanatlardır. Gazali bu yüzden kalbi her gün temizlemenin, tevbeyi geciktirmemenin ve vicdanla yaşamayı bir alışkanlık haline getirmenin önemine işaret eder. Sırat Köprüsü aynı zamanda kişinin dünya hayatındaki ilişkilerinin, hak ihlallerinin ve kul haklarının da bir kez daha karşısına çıktığı bir yerdir. Kimi zaman sırat üzerinde bir insan dünyada haksızlık ettiği biri tarafından durdurulur. "Sen bana zulmetmiştin" der. Gazali bu noktada kul hakkının öyle büyük bir vebal olduğunu vurgular ki, bazen sırattan geçmek bir özürle, bir helalleşmeyle mümkün olabilirken, bazen de geçişi tamamen engelleyebilir. Bu nedenle insanlar arasında barış, affedicilik ve helalleşme sadece dünya için değil, ahiret için de gereklidir. Gazali sıratın manevi anlamını daha da derinleştirerek, onun aynı zamanda ilahi rahmetin ve adaletin buluştuğu bir sınav olduğunu söyler. Çünkü bu köprüden sadece güçlü olanlar değil, samimi olanlar geçebilir. O an bir insanın bütün dünya hayatı bir an gibi gözünün önünden geçer. Her pişmanlık, her ihmal, her dua, her gözyaşı sıratın yüzeyinde yankılanır. O yüzden sırat aslında insanın kendi kendisiyle yüzleştiği son geçittir. Bu yüzden Gazali'nin şu uyarısı çok önemlidir. Bu dünyadaki sıratını düzelt ki ahiretteki sırat kolay geçilsin. Sırat Köprüsü'nün ötesinde cennet vardır. Fakat oraya varmak sadece arzuyla değil, azimle, sabırla ve sebatla mümkündür. Sıratı geçenler, manevi arınmışlıklarını tamamlayanlar, kalplerini hakikate yöneltenlerdir. Bu geçit bir ayıklama, bir arınma, bir saflaşma sürecidir.
Gazali, sıratı geçmenin cennete kavuşmak kadar aslında insanın kendi içindeki cehennemden kurtulması anlamına da geldiğini dile getirir. Çünkü bazı insanlar dünya hayatında ruhunu o kadar kirletir ki, sırat bu kirleri temizlemeden cennete izin vermez. Sonuç olarak Sırat Köprüsü, ahiret yolculuğunun en hassas, en sarsıcı ve en hayati duraklarından biridir. Burada sadece ayaklar değil, kalpler de kayar ya da yükselir. Gazali, sıratı anlamanın insanın dünya hayatına büyük bir yön vereceğini belirtir. Çünkü bu köprü sadece öte dünyada değil, her insanın kalbinin derinliklerinde de mevcuttur. Oradan geçen aslında kendini bulur. Eğer bu hakikatleri anlamaya ve kendi kalbinizdeki Sırat Köprüsü'nü inşa etmeye niyetliyseniz, şimdi kanalımıza abone olun ve katıl butonuna tıklayarak ruhsal topluluğumuza destek olun. Yolumuz uzun, geçitler zor ama birlikte yürürsek her şey mümkün.
Cennet ve cehennemin derin hakikatleri. Ahiret yolculuğunun son ve en nihai durakları olan cennet ve cehennem, insan ruhunun sonsuz akibetini belirleyen iki büyük hakikattir. Bu iki mekan sadece mükafat ve ceza yeri olmakla kalmaz, aynı zamanda insanın dünya hayatında taşıdığı niyetlerin, davranışların ve kalbi yönelişlerin somut birer yansımasıdır. İmam Gazali'ye göre cennet ve cehennem sadece maddi haz ya da acı alanları değil, ruhsal bilinç düzeylerinin, içsel arınmışlık ya da karanlığın ete kemiğe bürünmüş halleri, ilahi adaletin en net tecellileridir. Gazali cenneti anlatırken onun hem zahiri hem de batıni boyutunu gözler önüne serer. Ona göre cennet sadece hurilerle, ırmaklarla, saraylarla sınırlı bir yer değildir. Asıl cennet Allah'a yakınlıktır. Kalbin Rabbine duyduğu hasretin sona erdiği, ruhun vuslata erdiği bir mekandır. Cennet dünya hayatında Allah'a yönelmiş her kalbin hak ettiği bir ödüldür. Bu nedenle Gazali, cennet tasvirlerinde sadece gözle görülen nimetleri değil, ruhla hissedilen huzuru, kalple yaşanan sevinci ve ilahi cemalin seyredilmesini esas alır. Cennetin en büyük nimeti Gazali'ye göre rızayı ilahidir. Allah'ın kulundan razı olması, ona ebedi huzur vermesi, kulun en büyük mükafatıdır. Bu rıza hali, insanın tüm içsel çatışmalarından, acılarından, eksikliklerinden arındığı bir haleti ruhiyedir. O gün, ey huzura ermiş nefis, Rabbine dön, o senden razı, sen ondan razı hitabını duyan kul, gerçek cenneti yaşamaya başlar. Çünkü cennet sadece dışsal güzelliklerin değil, içsel bütünlüğün ve tamlığın da mekanıdır.
Gazali, cennete giden yolların farklı olduğunu söyler. Kimisi ilimle, kimisi hizmetle, kimisi sabırla, kimisi şükürle, kimisi tevbeyle bu makama ulaşır. Ama hepsinin ortak noktası kalplerinin Allah'a yönelmiş olmasıdır. Çünkü cennetin kapıları kalple açılır. Dünya hayatında her iyilik, her ihlaslı niyet, her gözyaşı, her gizli sadaka o kapılara atılan bir anahtardır. Cennet, temiz kalplerin, ihlaslı ruhların ve sabredenlerin ödülüdür. Cehennem ise Gazali'ye göre sadece ateş değil, içsel yanmanın, pişmanlığın, nefsi tutkuların ve inkarın ete kemiğe bürünmüş halidir. Cehennem, insanın dünyada yüzleşmediği her karanlık tarafıyla yüzleştiği yerdir. Orası hem bir arınma hem de ilahi adaletin kaçınılmaz sonucudur. Cehennem ehli sadece inkarcılar değil, kalbini dünyaya satmış, merhametsizleşmiş, kibirle yoğrulmuş, adaleti çiğnemiş kimselerdir. Bu yüzden Gazali, cehennemin aslında kişinin kendi içindeki cehennem olduğunu vurgular. Kişi dünyada ne ektiyse onu cehennemde biçer. Cehennemin acısı yalnızca ateşle değil, aynı zamanda pişmanlıkla da derinleşir. Keşke iman etseydim, keşke kalp kırmasaydım, keşke Allah'ı unuttuğum o anı yaşamamış olsaydım gibi cümleler cehennem ehlinin dilinden düşmez. Gazali'ye göre en büyük azap Allah'tan uzak kalma azabıdır. Çünkü ruhun yaratılış amacı ona yakın olmak, onunla bütünleşmektir. Cehennem bu yakınlığın reddedildiği bir ayrılık yeridir. Ancak Gazali, Allah'ın rahmetinin sonsuz olduğunu da unutmamamız gerektiğini söyler. Cehenneme giren bazı kullar arınarak oradan çıkarılabilir. Bu Allah'ın dilediği kullarına tanıdığı bir lütuftur. Fakat bu lütfe erişebilmek için dünyada küçük de olsa bir tohum bırakmak gerekir. Bir iman, bir tevbe, bir pişmanlık, bir dua. Gazali'ye göre Allah'ın merhameti kullarının bile tasavvur edemeyeceği kadar büyüktür. Ama bu merhamet ihmalin bahanesi değildir. Cennet ve cehennem aynı zamanda insanın öz iradesinin sonuçlarını gördüğü yerlerdir. Hiç kimse istemediği bir yere zorla gönderilmez. Herkes kendi tercihiyle, kendi ameliyle, kendi kalbiyle o yola yönelir. Gazali bu nedenle insanın her anını bilinçle yaşamasını, nefsinin sesinden çok vicdanının sesini dinlemesini öğütler. Çünkü hangi kapının açılacağı bu dünyada gösterilen yönelişe bağlıdır.
Sonuç olarak cennet ve cehennem sadece inanç meselesi değil, aynı zamanda varoluşun özüne dair derin bir gerçektir. Gazali, bu iki makamın insanın iç dünyasında da mevcut olduğunu söyler. Kalbi cennete çevirmek, ruhu arındırmak, vicdanı canlandırmak bu dünyadaki cennettir. Kalbi karartmak, nefse teslim olmak, hakikatten uzaklaşmak ise bu dünyadaki cehennemdir. Ahiret sadece bir geleceği değil, aynı zamanda şimdiki hali de yansıtır. Eğer bu ilahi hakikatleri daha derinden anlamak, kalbinizi cennete hazırlamak ve ruhunuzu arındırmak istiyorsanız, şimdi kanalımıza abone olun ve katıl butonuna tıklayarak bu manevi yolculukta bize destek olun. Bu yolculukta yalnız değilsiniz. Her adımda birlikte ilerleyeceğiz.